Merhaba arkadaşlar, şampiyonaya hoş geldiniz. Şampiyone. Bu oyuna da uzun zaman oldu girmeyeli, neler gelmiş neler. Çok güzel şeyler gelmiş. Yeni karakterler tabii her zamanki gibi. Bu oyun Transformers'a göre daha yani iyi değil de daha gelişmiş bir şekilde ve tabii yani daha çok gelişmişim. Geliştim daha <laughs> doğrusu. Neyse. Baksanıza şu kristalleri. Bir sürü kristalim var. Bir sürü. Şunu açayım. iki yüz on altı tane açılmamış kristalim var. Oha! Claim. sekiz tane special var. altı tane mesela premium. Bunu biriktiriyorum. En fazla ona kadar birik-, açıp öyle on tane birden açacağım. Bunu da biriktiriyorum. Bunda da beş tane açacağım herhalde. üç tane birden çıksın. Bunlara daha var tabii. beş yıldızlı, altı yıldızlı vesaire vesaire. Ah, en fazla dört yıldızlı karakterim de var lakin bilmiyorum. Eğer oynayanınız varsa gelsin oynayalım beraber. Hatta klanınız varsa klana da ekleyebilirsiniz. Ee, mesela klan, klanınız varsa mesela buradan ee, mesela benim klanım O L elli dokuz tabi. Profil pic mi? Oh. Profile picture. Bunu değiştireyim mi? Bunu koyayım ya. Buraya. Ya da gerek yok gibi ama ee, well, tam onu koy. Heh. O da olur. Neyse. Yani yeni hikayeler gelmiş. Direkt fight'e geçelim. Şimdilik e, The Rise of X diye onu oynamak istiyorum. The Rise of X. Baksanıza şuraya ne kadar çok şey var. Escalation mesela ana hikayede ben kalmıştım. İkinci, ikincide kalmıştım galiba. Aynen Act ikide kalmıştım. Gerçi devam etmedim ona. Bilmiyorum, belki beraber oynarız diye zaten Transformers'ı da oynuyoruz. Ee, bu ne lan? Yeni gelmiş. Ha bu. Ha, tabii bu takımım benim biraz toptan olduğu için takımım yok. Tamam tamam anladım. Geç çık. Lobiden çık. Klanı, e, büyük klan olan varsa gelebilirim veya benim klana gelirsiniz. Klan savaşı yapabiliriz veya işte ne bileyim e, burada dövüşler, savaşlar yapabiliriz. Bilmiyorum. E, şeye ben başlayacağım. The Rise of X'e. E, zaten çok e, bölümü de yok gördüğünüz gibi. Sadece üç chapter'ı var. Yani toplamda üç chapter'ı var. Uh, Diversity'den mi başlayacağız işte. Ben tabii e, şeyden başlamak istiyorum. Master tabii ki benim için çok zor olacaktır. Benim e, team team ratingim beş bin falandı galiba. O yüzden normalde oynamayı düşünüyorum. Veya Heroic'te de oynayabilirim, bakayım. Yani normal olsun daha iyi olsun. Normal olması daha mantıklı. Şu anlık belki hani Heroic'e başlarsam ilerleyemem diye tırsıyorum tabii. O yüzden Heroic e, normal iyidir bizim için her zaman. <clears throat> Çünkü benim takımı zaten şimdi göreceksiniz. Total beş bin yedi yüz otuz birmiş zaten. Ee, Domino'yu koymak istedim ama bunların tabi gücü daha fazla olduğu için bunları tutuyorum şu an. Gördüğünüz gibi bin iki yüz kırk yediden işte aşağı doğru bin elli yedi diye gidiyor. Ee, diğer karakterleri geliştiriyorum tabi. Hepsini tek tek geliştiriyorum. Mesela üç tane gördüğünüz gibi Gamora var, Colossus var, Yellow Jacket var, Daredevil var, Loki var, Hyperion var, Yondu var. Onları da artıracağım tek tek. Ultron var. Fullleyeceğim yani. Neredeyse işte e, Guillotine gibi. Neyse başlayalım. Takım hala böyle gidiyor yani. Tak Bayağı bir böyle malzeme arttırmaya çalışıyorum. Malzeme toplamaya çalışıyorum. Malzeme topladıktan sonra hepsini tek tek atlatacağım. Çünkü çok fazla e, karakter var atlattırmam gereken. Citizen of the Battle Realm, I am the Mutant Carlos Xavier. Ha, bu e, Xavier vardı ya, Professor Xavier. Onun şeyini anlatıyorlarmış. And I bring you message of hope. Uh, Umut'un, umudun mesajını getiriyorum sana. In time you will learn of a drug, a miracle of mutant science that will cure incredible diseases. E, zamanla e, işte mutant biliminin e, mutant biliminin hastalıklarını iyileştirebilecek, iyileştirebilecek ilaç ilacı öğreneceksin. Aslında bunu ben oyunu Türkçe yapsam daha mantıklı değil mi ya? Bir dakika. Finally, those who freedom life after say you went to the assuming this remote people that was a lie. The truth is that while you fought, the world changed. Ne zaman savaştığımda dünya dünya değişti. Biz geleceğiz. Vesaire vesaire diye oğlu. Aslında ben bunu Türkçe yapsam daha mantıklı olur gibime geldi şu an. Bir dakika. Ee, ana menüye gidebilir miyim? Language. Ya şimdi bir sürü şey çevir, çevirmek zorunda kalacağım. Kelime çevirmek zorunda kalacağım. Zaten işe gideceğim. İşten önce bir bölüm çekeyim dedim. Ya bu videoyu ne zaman yüklerim onu bilmiyorum tabi. Büyük ihtimal yolda giderken yüklerim. <laughs> Telefondan yükleyeceğim zaten. Aynen bu.
Okay. Nereden gidelim? En zor yerden gidelim. Oha, bunlar çok ezik lan. Tabi gerçi bölüm ilerledikçe daha çok zorlaşacak da. Ortadan gidersek bir portal açılacak galiba. Karşıya doğru açılacak orada sanırsam. Soldan gidelim hadi. Programını benim için temizliği için tekrar teşekkür oyuncu. Bu konuda derhal yardıma ihtiyacım var. Beni daha önce daha daha önce asla yarı yolda bırakmadın. Kuşkusuz Profesör Xavier'in küçük barış ve umut dolu mesajının alıcı ucundaydın. Şunu söylemek ki bana iltifat gibi gelmedi. Westchester devletinde bir şeyler yozlaşmış. Sen ve ben bu pis kokuyu alıp bulacağız. Da Costa International adında küçük bir yere küçük çaplı bir zorla girmeyle işe koyuluyoruz. Sunspot kendisi için küçük bir şirket imparatorluğu kurdu ve Bahsiger'in bu işte parmağı var. Bize içeri girdikten sonra yalnızca onun sunucu güvenliğini ihlal etmem ve her neyin bulunmasını istemiyorsa onu bulmam için bana yeterince zaman kazandırmana ihtiyacım var. Kolay değil mi? Vallahi göreceğiz bakalım neler dönüyor, neler neler bitiyor. Hepsini öğrenmek zorundayız zaten. Oyunun hikayesi güzel çünkü. Yani bu oyunun, şampiyonanın hikayesini, hikayelerini genelde güzel yapıyorlar. <clears throat> Şimdi Heroic mi oynasaydım demiyorum ya. Oynama, oynamasa mıydım diyorum yani. Acaba çok sanki kolay gelecekmiş gibi duruyor değil mi? bin iki yüz kırk beşe yüz doksan yedi de ne ya? Heroic mi oynasaydım? Ya neyse şimdi gerçi şöyle bir durum söz konusu. Korusu evet. Act'in yani ilerledikçe zorlaşacağı için belki ilerledikçe act'ler zorlaşır diye düşünüyorum. Oha. Kodum oturturum yaptım resmen. Bu kim lan? Wait. Vay anasını. Çılgın adam.
Bu da kolaydı. Bebek işi. Oyunun müziğini kapattım. Nedenini biliyorsunuzdur zaten. Oyunun müziğini neden kapattığımı. Şu oyunda yükleme ekranını kaldırın artık. Tony, oyuncu ne işiniz var burada? Burası kısıtlı bir bölge. Roberto dostum, harika görünüyorsun. Yakın zamanda yolculuğa mı çıktım? Bu arada harika güneşlenmişsin. Kapa çeneni Tony, sekiz benimle gelmeniz gerekecek. Üzülürüm Bobby ama burada bir işim tam ortasında. Hey oyuncu mümkünse Bay Costa salon geçmiş izini gösterir misin? <laughs> Neden söz ettiğini bilmiyorum. İyi adam rolünü daha fazla oynamaya gerek yok. İkiniz de kapıyı gösterme zamanı geldi. <laughs> Vay anasını. Sunspot. Aa, ondan bahsediyor ya Erenmen. Erenmen. Ne saçma yapmışlar ya. Soldan sağdan. Bunu hep yol uzatmak için yapıyorlar. Keşif, keşif olayı var ya. Keşif oyunu biliyorsunuz. O yüzden yapıyorlar yani. Hep keşif yüzünden. Bu kim lan? Oha, tipe bak. Neredeyse ihtiyacım olan her şeyi ettim. Bir grup şifre iletişim gibi görünüyor. Output Curry. Neden Bobby arkadaş sunucu odasının zemininde bilinci kapalı halde yatıyor? Selam dostum, arkadaşım Robert yalnız geç kazanmak için şekerleme yapıyor. Günün geri kalanı için üretkenliğini arttırıyor. Run analysis. <laughs> Kodlama yapmışlar. Bobby arkadaş uzun süreli bir travma geçiriyor. Analizleri runlıyor yani. Ya abi bildiğiniz robot. Yoga savaşçı duruşunun göründüğünden daha zor olduğunu konusunu uyarmaya çalıştım. Output accusation. Bobby arkadaşı incittin. Muhtemelen gitmeliyiz oyuncu. <laughs> Kendisini çıkar en azından bunu götürmesiniz verin. Eh. Sıradan. Warlock. Warlock mu? Destiny ikideki karakterlerden biri. <laughs> Tipe bak.
Oha, tipe bak. Oha. Ay çok çirkinsin ya. Geri zekalı yaratık. Çok çirkin değil miydi sizce?